Acil yardım afet yönetimi. Ben bu bölüm, bölümü önemsiyorum arkadaşlar. Çünkü değişik ve ilginç bir bölüm. Ee, bunu işlediğimiz programda da söylemiştim. Biz AFAD'la çok yakın çalıştığımız bir başka projemizde gördüm ki Türkiye'de AFAD müthiş bir organizasyon ve büyüyor önümüzdeki dönem. Hani bu o, bu bakış açısıyla da bakmanızı istiyorum bu bölüme. Ee, aa, evet.
Bunu öğrendiler mesela. Bu programlar çaresinde o da direkt artık acil yardım afet yönetimini istiyorum diye geliyorlar. Ben birebir beraber olduğum için söylüyorum.
Evet.
E, niçin? Yönetici oluyorlar. Bir de beş bin tane açık kadro var şu anda. Yani en büyük şey aslında acil yardım afette şu anda büyük açık fırsat.
Evet. Fırsat var orada çünkü.
Çünkü belediyeler zaten ihtiyaçtı. İtfaiye büyük ihtiyacı var ama AFAD denen bir kanunla kurulan çok büyük bir organizasyon ve hiç hemen hemen elemanı yok.
Evet. AFAD var. Çok büyük hocam.
Dolayısıyla büyük bir şey.
Evet.
Tabii burada bir de meslek öğreniyorlar, acili öğreniyorlar, yardımı öğreniyorlar.
Evet.
Afet nasıl yönetilir onu öğretiyor ama gerçek anlamda bunlar bir yönetici.
Evet.
Ama bir de meslekleri oluyor tabii.
Evet. Çünkü AFAD'lar e, önümüzdeki dönem etkinliği daha da artacak. Zaten yasa onlara güç verdi. Üniversite bu bölüm mezunu da yok şu anda.
İlk ve acil yardım A T T dediğimiz bölüm mesela M Y O'da en çok istek alan bütün fakülte, üniversitelerde öyle.
Yani. Evet.
Bunlar da iki yıldan sonra AFAD'a geçiyor zaten. Bir tek ona geçiyorlar. Dolayısıyla o yönden de çok anlamlı.
Hmm.
Direkt dört yıllığı kazanmalarında büyük fayda var.
Evet.